Şu köşeden atmam lazım. Açıyı şöyle yapalım. Bir elli tane falan şut kaçırdım. Bari videoyu alayım da şut formumu falan incelerim diye. Böyle bir şey yapacağız. Şu bu köşe, yani yayın potaya göre sol değil, solun bir önündeki çapraz kısım. Her köşeden bir tane şut atmaya çalışıyordum. İki şutum gitti. Bu sol dördüncü ve şey yine potanın sağına göre ikinci kısımda köşeler ve orta değil de bu ara olan yerler en sevmediğim kısımlarmış. Kameraya baksak konuşurken daha iyi olur. Onu öğrenmiş oldum. Ee, şimdi sol köşeden bir elli tane falan şut kaçırdım. Bir de omuzumu çıkarttım galiba. Çok emin değilim de omuzumu bir göstermem lazım. Omuzum biraz ağrıyor. Belki çok basket oynamaktan falan da olmuş olabilir. Bilmiyorum. Ee, bugünün dersi şu. Bir tane fotoğraf çekeyim de arka plana koyarız. Okulum çıkmasın ya da çıksın. <laughs> Aa, insanlara matematik şapkam nasıl? <laughs> Şöyle çekelim. Ee, insanlara matematik bilmiyorlar diye kızamazsınız hiçbir zaman. Yani öğretmek için çabalayabilirsiniz sadece. Öğrenmiyorlarsa ya da öğrenmek istemiyorlarsa. Ki öğrenemeyebilirler. Bu da gayet doğal. Öğrenemeyene zaten ekstra tevazu göstermeniz lazım ama öğrenmek istemenize rağmen öğrenmek istemiyorlarsa niye öğrenmek istemiyorlar diye kızamazsınız. Matematik bilmiyorlar diye de kızamazsınız. Şimdi şut atalım. Ray Allen. Boston Celtics iki sıfır önde N B A finallerinde. Biraz daha açıyı şöyle yaptık mıydı? Tamamdır. Yine kullan. Yine kullandık. Evet. Allah Allah. Allah Allah. Of. O zaman şapkayı bırakalım. Toplum ortada. Bir tane daha lan. Girmiyor arkadaşlar. Yoruldum biraz. Pota çıkıyor mu lan? Potayı yani yaparsak. Hafif bunu nasıl ayarlayacağım ben bunu? Üf. Demek ki daha iyi. Bu köşe. Belki çıkmıyor mu? Swish.
Son köşe kaldı. Son köşeden video dışı atacağım. Orayı videoda atmak istedim çünkü öncesinde elli tane falan çok rahat kaçırdım. Olsun. Ah, yoruldum lan. Tabi tabi alayım. Siz sağ olun, kusura bakmayın. Olayımız şu. Yine dene yine yenil. Olsun, daha iyi yenil. Zeki Demirkubuz gibi ağlak olmayın. Çalışın ya. Ya da çalışmayın, siz bilirsiniz. Uh. Senenin son videosu. Tatlı bir dönemde her şeyle. Her şeyle. Keşke o kadar çok Instagram'a bakmasaydım ve Twitter'a. Ve yataktan kalkıp daha erken basketbol oynasaydım. İzler mi sanmam da izliyorsa Atay'a bolca selam olsun ve Demet ablaya. Demet hocaya. <laughs> Neyse. Saygınlık önemli. Aa, çok komik bir şey yaşadım da anlatmayacağım, bana kalsın. Sadece yakın arkadaşlarım ve öğren- öğrenmek isteyen, yaşadığım komik durumu isteyenlere belki anlatırım, belki de anlatmam, çok emin değilim. Kendinize çok iyi bakın. Teşekkürler. Her şey için.